Sizinle birlikte böyle bir oyun oynayacağız. Tamam, böyle ben normal oyunu açtım. Kafana gördüm, oyunu açtım. Şu an burada bir kedi var. Burada oyunu diyor. Mark Market. Challenge'ı ve yükseltmeleri. Şimdi <laughs> şurada yükseltme varmış. Yani ben çok anlamadım da. Life'de can ikiden üçe yükseltebiliyormuşuz. Burada kuş var. Burada bonus falan yazıyor. Yani ben çok anlamadım hani. Burada hız diyor. Burada dash falan diyor. Burada şey sis bombası falan diyor. Level biliriz biz. Sıfır puan. Ha, puanlarla yükseltiyorsun. Ha, anladım, tamam. Close diyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, aynen. yedi, yedi gün varmış galiba. Day çünkü diyor. Bir gün bir. Evet, cutie tatlışlar anlamına geliyor. Biz tatlışları kurtarmamız gerekiyor diyor.
Biz ilk tatışı kurtarmamız gerekiyor.
Yani böyle işte tatlışları, tatlışları kurtarmamız gerekiyor diyor. Nasıl hareket etmek lazım? W A S D'leri öyle hareket ediyorsun. Şimdi kadar bir canımız kalmış. Bir, bir can var.
Üç can var yüzü bir can var.
<laughs> Çok garip. Acaba, acaba, acaba şu az önceki live olan şey mi? Adı o. Ha, bu oyun güzel sanki. Şimdi onunu bul diyor. Onlar nerede saklanıyor? Şimdi bundan geçiyor muyuz şimdi? O yukarıda kedi resmi var. Ne anlamadım. Şimdi burada alıyorum. Adı. Tut, tutmam space. Tamam. Yeşilde basıyorum değil mi? Bir dakika. Ha, anladım, dur. Bir de oyun çok kasıyordu, ne oluyor? Bu da. Ha, böyle mi oyunun? Güzel, tamam. Arkadaşlar Space'i tam böyle tam tam böyle basıp tutturarak diğer şeye şey Q T'si denen şeyleri kurtarmak lazım. Oyun donuyor ya, ne yapayım ben? Oyun çok donuyor arkadaşlar. Sayfa çökecek. Yani, tamam, new, new pack dedi, bir şey olmuş.
Şu an hiç donmuyor.
Ya bir gün bitti, tamam, güzel. Ha, arkadaşlar şimdi burada oyun hala donuyor. Tamam, ben speed zaten daha hızlı gidiyormuş diyor. Tamam, o zaman devam ediyoruz oyunumuza. Bir de arkadaşlar bu, bu video beş görüntülerine gelirse bu oyun devam ediyor arkadaşlar. Sen hiç yok kediyi görmedim. Ne, nerede acaba, merak ediyorum ben de.
Bas burada. Halı oyun donuyor ya. O da aşağı, aşağıda aşağı bir şey var. Aşağı. Ay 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 ay. Arkadaşlar gördünüz mü bilmiyorum ama bir şey geçti aşağıda. Ben artık çıkmam gibi korkuyorum. Çıkmam ben. O da şu geliyor. Gitti değil mi? Bak şimdi şunu. Oyun çok donuyor. Tam bonus dedim. Hiç bilmiyorum ne olduğunu. Tam kedi gitti, ben bundan kaçayım o zaman. Beni görmüyor değil mi? İnşallah beni görmüyor yani. Bilmiyorum şimdi ne olduğunu. Ha bu, bu da bu da burada var. Aşağıya yok değil mi? Ben gidiyorum çünkü kaçıyorum. Şurada dört tane kalmış. Hay hay Allahu Ekber dur. Lan oyun kasıyor. Hay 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 hay. Hay lan lan kaç kaç. Kaç kaç kaç. Lan yukarıya yapmış çok korkunç lan dur. Tamam tamam dur. Yes yes. Oh arkadaşlar kazandık. E ben korkuyorum lan ben bu oyunda, anlamıyorum.
Her müzik şeyde onu simgeliyor.
Everybody talks about crypto these days, but it can get really hard to understand sometimes.
Gene reklam. Ya bu kripto mu ya?
There's so
Hadi. Arkadaşlar ikinci düğünü geçtik. Yani bu bu X'in nasıl olacak? Çok korkuyorum, gerçekten korkuyorum. Bir şey ben dash diyor böyle hemen fırlamaya karar falan. Level üç yüz biz daha. Kaç dakika geçti daha? Çok çabuk geçti. Daha Allah level üç yüz. Böyle mi tam ekran, evet. Tamam bismillah arkadaşlar. Play dedik. Şimdi o o aa bu karanlık karanlık bu. Yani bu bir dakika, burada kırmızı bir şey var yoksa ben doğru görüyorum değil mi? Kırmızı bir şey. Buna iyi dur. Ben öyle, öyle mi yakalansak ne olur? Aa. Aa tamam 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 tamam. Oyun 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 donuyor, geçemiyorum.
Oha.
Aa. Tutuklandı diyor.
O da canım kalmadı, canım kalmadı.
Aa canım, bir de bunu gözüm niye bu kadar şeytani anlamadım.
<laughs>
Kötü yani. Ben bunu yakalanmayayım en iyisi değil mi? Bak bu oyun burada çok ısıyor. Ne yapayım ben? Tamam tamam kaç. Tamam dur. Bir dakika bir dakika. <laughs> Kaçıyorum. Ya ben kaçıyorum. Ben kafadan kafadan oynuyorum.
Oyun bayağı donuyor. Ben hiçbir şey yapamıyorum ki öyle. Yapamam zaten. Ha tamam donuyor. Ha geç. Yes be.
Oo.
on ikide otuz mu var?
Yani otuz tane.
Ha dur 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 dur. Geliyor geliyor geliyor. Yukarı gidiyor, ben bundan geleceğim o zaman. Ha, geliyor mu? Benim imkanım yok bu seni kazandım. Ya bak oyun bayağı donuyor arkadaşlar, belki video yani siz izlerken donmuyor ama bayağı bayağı donuyor. Yani F P S on iki gibi bir şey şimdi. Ya ben bu oyunu oynamam ya. Korkuyorum ben. Dur. Buraya ya yazalımıza bakabiliyoruz sanki. Dur bir dakika git. Gitsin. Aç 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 kutuyu aç. Aç kutuyu. Ya kaç kaç. Oyun donuyor, ben ne yapayım ya? İstemiyorum. Ne game, ay çok üzüldüm ya. Oyun donuyor, ne yapayım ben? İstemiyorum senin. Ya yeterli ya, bir üstüne reklam.
Sen asla bu oyunu istemiyorum.
Of istiyorum hele oynamak sana ne bir de.
Neyse tamam tamam.
Tamam tamam değil mi? Ya bu oyun çok donuyor.
Kötü bir şey istiyorum.
Bu ne? Hangi sayfa açık burada? Bir şey açık değil işte. Bu be, be, benim bizim YouTube açık bu kadar. Bu, bu iş tamam. Bu ne oğlum ya? Böyle bir tane daha satıyoruz. Bas. Bu gereksiz bence. Dash bir daha bir daha dash tamam bir daha. Ne yaptım hiç bilmiyorum ama. Ha başlıyoruz. Baştan başlıyoruz evet. Oy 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 tamam tamam bir şey bir şey yapma bir şey yapma. Ben zaten masum kediyim dur ya. Ben ne yaptım bu masa? Ya oğlum yeter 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 yeter. Aa, tamam güzel başladık güzel başladık güzel başladık. Oy oy oy. Dur. Shift'e de dash mi? Ha tamam güzel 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 güzel.
Ay tamam tamam tamam. Tamam sakin sakin. Sakin ol sakin. Geleceğim. Sakin diyoruz dur. Sen git buradan sesin. Giderse ben şu beşi öleceğim burada. Tamam. Alayım ben. Hemen. Yeşili tutturarak. Tamam güzel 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 güzel. Tamam tamam yarısı bitti. Daha var ama. Bak şu beş olan en tehlikeli ama çok tehlikeli. Bas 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 bas. Aklım bir bok gelmiyor ya. Of, oyun çok donuyor. Defol gidin ya, özür dilerim. Özür dilerim gidin ya. İstemiyorum sizi. Bana başka bir şey şu, şu ortadaki boku açmayacağım ben. E, geliyor. Aa ben ne yapayım? O, bu imkansız bu oyun. E, göremiyorum ki nereden gireceğim. Hatta yani ölümsen ölürsen video biter. Bu kadar basit. Hadi gel. Tamam fuck it, bana ne fuck it. Geç geç geç. Ya da var mı? yirmi dokuz tane kaldı ya. Ya çok ağlayacağım. Uf, oh, çok korkunç burası. Ha sen geç buradan, geç buradan. Bak şimdi bir daha oyun. Ya fuck it şimdi anne ne bok yiyeceğim. Ya burada duvar mı var? Tamam tamam koy koy koy. Burada, burada doksan var değil mi? doksan var vardır orada. Ha tamam. Bitti mi? Bir bitti. Of. Allah şükür bitti. Bu ne oğlum, bu ne? Oğlum bu ne ya? Baya baya zor, baya zor. Şu var bu büyük şişman olan kedi şerefsiz ya. Burada story falan vardı. Story yazıyordu. Ben ilk başta ilgilenmedim. Bakarım o zaman. Şimdi bu bizim yakalayan bu adam. Şu cutes'ini kaçırıyor. Bir zaten. Bu da üzülüyor. Ha şimdi aklına bu şerefsiz geliyor. Ha bu rüya falan görüyor. Ben, ben böyle bir şey anlamıyorum ya. Bu uyanıyor, bunu falan görüyor. Sonra bu kaçırdığını görüyoruz burada. Ha bu kutuyu hapseden bu.
Ha bu şeyi buraya kutuya hapsedelim. Ondan sonra bunlar ka- kaçıyor mu anlamadım ben. Çok anlamadım ki ben. Ondan sonra ha biz bundan kurtarırız şunları falan, öyle bir şey. Gün iki iki hikaye. İki tane var sadece. Bundan şu cutie'ler kediye doğru geliyor. Bundan kurtuluyor gibi bir şey. Ben bunu çok anlamadım. Yani bir dakika ben anlamıyorum. Bu kedi falan gelmiş bir şey izliyor falan. Tam D üç şimdi. Bu şimdi bunlar ha bu boşluktan geliyorlar onlar. Bunlar kaçtıkları için. Bu da korkuyor orada. İkiye baktık. Bunun yanında onu seviyorlar. Bu da sinirleniyor falan. Bir şey kamera falan düşürüyor. Ondan sonra ben anlamadım ya. Tamam. Ondan sonra bu ağlıyor. Bu da cute'le falan seviniyor. Bu tekrar üzülüyor. Bu yanına geliyor. Onu sakinleştiriyor falan. Ondan sonra bunu kral falan yapıyor. Ondan sonra ve bunu seviniyor. Ama anlamadım ki oyun tamam. Beşte bak bak şu. Ya oyunun yarısı bitmiş zaten. Ha başlıyoruz. Yani tam altı burada. Ay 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 ay. Değil bir şey mi? Cam falan mı? Cam mı var burada? Ay tamam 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 sakin. Oğlum sakin kedi, sakin ol. Heh. Eğer güzel başlangıç tamam. Şimdi ne kadar sürdü lan? kırk tane ha. Şimdi çeyreği bitti o zaman. Ha bu kapı mı? Oo bu çok zor. Şu yukarıda bir tane onu, onu görüyorum. Ay dur tamam tamam. Shift dedim bunu da. Beş. Tamam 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 tamam. Ne kadar oldu? Ne kadar ne kadar? Ha bunlar gelmedi mi? Yok kapı, kapıdan gelmiyor. Gele, gelemiyorlar. Gel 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 gel. Ya çok hasar almışım ya bütün hepsi neredeyse. Sonra gideyim. Aa evet. Aa kapı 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 kapandı kapı kapandı. Şey soyun. Kaçır kaçır daş. Oh oh tamam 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 tamam. Tamam ben güzel gidiyorsun şu an güzel gidiyorsun yani. Yarısı falan bitmiştir her, herhalde.
Hayır hayır hata hata hata. Oy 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 oy. Bir tane daha alayım mı? Yok yoktu mu burada kedi? Geçim geçim. Hayır ya hata kullandı şey. Ha. Al on on dakikadır oyna. Başarı kazanmışız.
Bu video şu an on dakika mı?
Bilmiyorum öyle.
Bilmiyorum, bana, bana göre bence biraz yavaş geldi.
on dakikadır oyna diyor. Lütfen dur lütfen. Onu siz. O hikayede gördüğünüz gibi şeyle civciv falan eziyor. Gel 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 gel. Şundan kaç kaç kaç. Hep ya hayır ya. Şu hepsi boş mu? Oh, oh, oh. Şuna. Aa, can, can, can tamam can tabii ki. Can la, yapım lazım arkadaşlar. Tamam. Şimdi bas bunu. Son beş tane kalmış zaten. Hadi. Yes! Yes be! Bitti arkadaşlar. Bitti. Şimdi yeni uçak değerimizi yapalım tabii.
Sen üst düzey bir yapım ustasısın.
Hadi yapalım şunu.
Bir şeyi sadece olduğu gibi görmez, başka nasıl olabileceğini de görürsün.
Ya bana ne o? Oo, yirmi bir de bu kadar bekleyecek miyiz?
İşlerin nasıl yürüdüğünü öğrenir, böylece daha iyi inşa edebilirsin.
Arkadaşlar ben biliyorum bu Minecraft diye alet ben eski kokumda görünce şu an bundan üç bin lira.
Sen üst düzey bir yapım ustasısın ve yapabileceklerinin sınırı yok.
Yok üç bin lira, otuz bin lira şimdi bunlar.
Sen sadece inşa etmezsin.
Yemin ederim. Allah Kur'an ekmek çarpsın. İnternetten, internetten bakın.
Tıpkı gerçeği gibi inşa ediyorum.
Yeni Lego Teknik oyun setleriyle bir üst seviyeye çıkın.
Şu an bunlar çok pahalı. Oo evet Eray bak teknik gördün mü?
Evet gördüm.
Şu an buna o, o on iki bin lira falan şimdi.
Bayağı ucuz.
Bazı insan on iki bin lirayla kiralık veriyor. Bunlar reklam yapıyor. Tamam neyse. Şimdi o kedi seviniyor bu karar için. Bu falan şikayet ediyor. Buna şaşırıyor. Ha bu adam geliyor. Ondan bunu çizdik. Ha. Bu adamın yüzü de bu çizdiği için falan böyle bir şey. Arkadaşlar yani ben biraz yoruldum. Çok büyük ihtimalle bu oyunu bitiremeyeceğiz biz. Ama bitiririz bence. Emir abi bitirir. yedi yazıyor burada. Tamam bunu al şimdi o zaman. Al al. Ha güzel. elli tane lazımmış. Aa, ha bu, burada kamera yok güzel. Tamam. Ben şu çok iyi gidiyor burada. Ya yakalasın ha. Tabii tabii yaparsın.
Aa dur ben kaçayım ben kaçayım ben kaçayım. Ya oyun oyun donuyor oyun oyun donuyor oyun donuyor. Ah. Oh be şükür bu ne? Çok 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 zor. Ya bak bu adam bana yaklaştı, oyun çok donuyor. Ya kaçamıyorum. Kaçamıyorum. Öf ya. Gidin ya. Burada bir şey yok, yok muydu? Ya çaktırma çaktırma. Geliyor mu? Yok. Ha gelme gelme gelme. Benim odama da gelme. Çok güzel, tamam, güzel güzel güzel. Alayım ben bunu da. Burası güvenli mi? Oo, güvenli spotumuzu bulduk o zaman. Hayır dur dur dur. Tamam tamam tamam. Tamam dur. Gittin mi? Ay ay ay. Dur dur. Geçersin. Olur değil mi? Olur. Ben gidin ya böyle bütün şuraya gidersin falan diye. Yes, dolu. Yes be, bu da bitti. Let's go. O burnum çok hoşuna stresten. Oh bitti. Bir bugün, bugün bitti bence arkadaşlar. Yeni upraktı. Mesela bunlar daha çok kadırsı çıkarmış yani. Bunlardan daha çok çıkarıyor. Tamam tabii ki. En azından bir can bir can falan daha ki. Şurada D altı story'e bakalım. Burada hepsi uyuyor. Bir tanesi ya nasıl çıkacağız, çıkacağız diye. Ağaç ev falan yapın diyor. Ve hepsi emrediyor. İstemiyorlar falan. Orada ama o zorluyor falan böyle bir şey. Benim böyle çok daha zor olacak bu. Tamam başlıyoruz. Burada ka kamera yok değil mi? Hayır var ya. Ama seni gittikçe gittikçe sanki adam hızlanıyor. Oha bu bayağı hızlı. Benden daha hızlı. Ne yapayım ben? Oha. Bak ben, ben kesin ben öldüm bu, bu gece öldüm ben.
Ben kaçayım o zaman. Yes, tamam. yetmiş beş mi? Oo. Daha... Oh! Oh! Oh, ödüm koptu. <laughs> Oo, arkadaşlar ödüm koptu yani. Şu bir can kalmış zaten. Ödüm koptu lan. Oh. Tamam, dash tabii ki yükseltirim.
Keyboard bitti. Çiçek keyboard bitti.
Ay dur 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 dur. Çık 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 çık. Çık lan buradan. Şu kamera gelsin, bütün işim biter burada. Yukarıda değil değil mi? Evet, aşağıda aşağıda aşağıda. Bana gel lütfen, bana gelme. Masum kedi, masum ya. Bırak da geçsin kedi. Sağda sağda solda. Ay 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 ay. Ya sıyık yapma bana. Bırakacağım gideceğim işte. Amacım bu sadece. Gir gir. Ya hayır ya. Ya bir git ya. Şeytan mısın nesin? Allah Allah kaç kaç. Kaç kaç kaç. Mal kaç. Ya bir siktir git ya. Of. Bir diyebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Zaten reklam çıktı arkadaşlar. Bu video yani beş görüntüleme gelirse yeni bir şey yapacağım. Gece bölüm falan çekeceğim. Kazanabilirsek tabii ki ben bayağı uğraşacağım. Arkadaşlar beş, beş yani beş görüntüleme gelirse bu videoya ikinci bölümü çekeceğim arkadaşlar. İyi günler. Görüşürüz ve abone olmayı unutmayın.